Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere e, böğürtlen meyvesinin yaprağından yapılan çayı anlatacağız. Arkadaşlar, böğürtlen gerçekten şifa dolu, doğada yabani olarak ormanlık alanlarda yetişen çalı şeklinde dikenli bir ağaç ve görmüş olduğunuz duta benzer üzüm salkımı şeklinde meyveler oluşturuyor ki arkadaşlar müthiş özelliklere sahip. Gerçekten çok lezzetli. Doğada yabani olarak yetişen meyvelerin belki de en güzellerinden biri, en lezzetli olanlarından biri. Bu meyve değerli arkadaşlar çok şifalı özellikleri mevcut. Ama bunun yaprakları da gerçekten çok şifalı. Bu yaprakları kurutulduktan sonra yapılan çayın insan sağlığı açısından büyük bir önem taşıdığını biliyoruz. Bu nedenle mevsiminde kurumadan daha yapraklar dökülmeden bir miktar topladık. Ayrıca meyvelerinden de topladık arkadaşlar. Meyve çayı da, evet, şu şekildeki meyve çayı da gerçekten şifalı e, özelliğe sahip. Ancak bugün yaprak çayını anlatacağız. Arkadaşlar, böğürtlen yetiştiriciliği her ne kadar yapılsa da daha çok doğada yabani olarak yetişiyor. Ormanlık alanlarda dikenli e, ve sarmaşık e, şeklindeki bir formda gelişimini devam ettiriyor. Daha çok çit bitkisi olarak kullanılıyor dikenli özelliğinden dolayı ve genellikle köyde yaşayanların bu bitkiyi değerli arkadaşlar çit olarak kullandığını biliyoruz. Bu arada da meyve vermeye başlıyor. İlk önce arkadaşlar çiçek açıyor gördüğünüz gibi. Çiçek açtıktan sonra da meyve önce yeşil e, renkli e, üzüm tanesine benzer şekilde hemen şurada e, meyveler oluşturuyor. Bu meyveler önce kırmızı sert bir yapıda, daha sonra da enfes bir tada sahip olan, işte hemen şurada topladık bir miktar. Şu şekilde arkadaşlar siyah e, ve gerçekten çok e, olgun e, tanelere dönüşüyor ki lezzetli, e, sevilerek yenen bir meyve. Bu meyve arkadaşlar marmelatı, reçeli yapıldığı gibi kurutulduktan sonra veya taze iken suyu ve çayı da yapılıyor. Meyve suyu özellikle de e, böğürtlen meyve suyu da yaygın. Ama e, yaprakları e, kurutulduktan sonra çay yapılarak gerçekten müthiş e, şifalı özelliklere sahip e, bir çay elde edilebiliyor. Kullanımı bu şekilde. E, bunun çayın e, yapraklarını kullanmada arkadaşlar Arkadaşlar, e, böğürtlen yaprağı gerçekten şifa kaynağı e, bir yaprak. Bazı bitkilerin böyle bir özelliği var. Bunun da arkadaşlar dediğimiz gibi şifalı özelliği var. İçerisinde e, A ve C vitaminleri bulunuyor arkadaşlar. B bir, B üç, B altı vitaminleri gibi bazı vitaminler bulunuyor ki bu özelliğiyle arkadaşlar şifalı kılıyor bunu. Yine folik asit mevcut. Elementlerden de kalsiyum, demir, magnezyum, fosfor, potasyum ve çinko gibi e, mineral maddeler bulunuyor. Bunlar da bu bitkiyi e, şifalı özellikte kılıyor. Değerli dostlar, hemen e, çayını yapalım ve daha sonra da e, bu çayın faydalarından bahsedelim. Böğürtlen yaprağı arkadaşlar doğada toplandıktan sonra gölgede kurutuluyor. Birkaç gün içerisinde kuruyor. İşte e, bu tam kurumasa da e, iki gün oldu. Üçüncü, dördüncü günde tam kuruyor. dört beş adet yaprak arkadaşlar bir bardak e, suda yaklaşık beş dakika kaynatılıyor. Bazı bitki çayları kaynar, kaynar, kaynar suya konuyor. E, ama e, bu e, yapraklar suda kaynatılması gerekiyor. beş dakika. Daha sonra ocaktan alınıyor ve on dakika demlendikten sonra arkadaşlar mis gibi e, nefis bir böğürtlen yaprağı çayımız hazır olmuş oluyor. Şu şekilde işte biz hazırladık. E, bu çay günde üç bardak içilebilir rahatlıkla. E, özellikle akşam ve sabah vakitlerinde e, bunu içmek e, şifalı özelliklerini arttırıyor. Değerli dostlar, e, böğürtlen yaprağından yapılan çayın içerisinde bulunan e, vitamin ve mineral maddelerden dolayı sağlık üzerine olumlu etkileri var. Bunların başında cilt e, güzelliğini, cildin parlaklığını sağlıyor. Yaşlanmaya bağlı ciltteki sorunları gideriyor. Yine böğürtlen yaprağıyla yapılan çay arkadaşlar antioksidan kaynağı ve bir miktar E vitamini içeriyor. Bu da bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ayrıca e, bu şekilde yapılan çay soğutulup ağızda gargara yapılınca ağız sağlığını koruyor. Ağız kokusunu gideriyor arkadaşlar ve diş eti e, sağlığını e, temin ediyor, koruyor. Bununla birlikte böğürtlen e, çayı arkadaşlar e, sindirim sistemi e, üzerinde de olumlu etkileri var. E, ama genel olarak içerisindeki mineral maddelerden ve vitaminlerden dolayı ve folik asit e, kaynağı olmasının itibariyle cilt sağlığını koruyor. Cildin arkadaşlar yaşlanmaya karşı olan etkilerini gideriyor. E, bu özellikleriyle gerçekten e, etkili bir e, yaprak çayı, böğürtlen yaprağından yapılan çayımız.